Üç tane fotoğraf çektim.
Tamamız herhalde. Servisleri alalım. Peki. Hoş geldiniz. Türk Tabipleri Birliği Yüksek Onur Kurulu üyesi Doktor Şeyhmus Gökalp'in serbest bırakılması için düzenlediğimiz basın toplantısı. Asıl zaten daha önce Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi tarafından yapılmıştı. Bugün biz İstanbul Tabip Odası olarak yapacağız. Perşembe günü Ankara Tabip Odası ve daha sonra da diğer tabip odalarımızda da devam edeceğiz. Basın metninden buraya masaya da koyalım. Ben size öncelikle kısaca Doktor Şeyhmus Gökalp'i tanıtmak istiyorum. 1977'de Nusaybin'de dünyaya geldi. Ortaokulu Nusaybin Yatılı Bölge Okulu'nda tamamladıktan sonra lise öğrenimini İzmir'de ve Elazığ Fırat Üniversitesi'nde de Tıp Fakültesini 2002 yılında mezun olup Diyarbakır'da hekimlik yaptı. Diyarbakır'da Bağlar Belediyesi'nin, Diyarbakır'ın en yoksul semtlerinden olan Bağlar Belediyesi'nde iş yeri hekimliği yapıyordu. Diyarbakır Tabip Odası'nın birçok komisyonda görev aldı. Aynı zamanda İnsan Hakları Derneği, Türkiye İnsan Hakları Vakfı'nın gönüllü çalışanı olarak da Şeyhmus arkadaşımız görevler yaptı. 2014-2018 döneminde Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi üyeliği ve Eylül ayında yapılan Türk Tabipleri Birliği Genel Kongresi'nde de Türk Tabipleri Birliği Yüksek Onur Kurulu üyeliğine seçildi. Basın açıklamamızı birazdan okuyacağız. Önce şöyle başlayalım. Türk Tabipleri Birliği Başkanı Profesör Doktor Şebnem Korur Fincancı. Buyurun.
Teşekkürler sevgili Osman. Evet, biliyoruz Türkiye'de uzun zamandır yargıya dair ciddi sorunlarla karşı karşıyayız ve özellikle de somut deliller yerine yalancı tanıklara dayalı bir yargılama pratiği işletiliyor.
Ne yazık ki iki meslektaşımız da bu yalancı tanıkların, daha doğrusu bir yalancı tanığın ortaya koyduğu yalan ifadelerle, somut delillerle aksi kanıtlanmış olmasına rağmen şu anda cezaevinde. Bunlardan biri sevgili meslektaşımız Doktor Şeyhmus Gökalp tutuklu ve ne yazık ki aynı süreç işletilerek aynı yalancı tanıkla sevgili Doktor Selçuk Mızraklı da ceza aldı. Yalancı tanığın ifadeleri somut gerçekliğe uymamasına rağmen biz tabii ki Doktor Şeyhmus Gökalp'in ve tüm bu yargılayamamanın sonuçlarının ortadan kalkması için meslektaşlarımızın yanındayız. Adil yargılama ilkelerinin ihlaline karşı hem meslek örgütü, bir demokratik kitle örgütü olarak hem de tüm insan hakları ihlallerine karşı meslektaşlarımızla, tüm adil yargılama hakları ihlal edilenlerle yan yana olacağımızı bir kez daha ifade edelim. İstanbul Tabip Odamızla beraber burada bu basın açıklamasında olmaktan onur duyduğumuzu da ifade etmek isteriz. Birlikte meslektaşlarımız olarak bu mücadelenin hep içinde olduk. Savaş bir hak sağlığı sorunudur demişti sevgili meslektaşlarımız ve bunun için gözaltına alınmışlardı ve apar topar cezalar yağdırılmıştı. Biz savaş bir hak sağlığı sorunudur demenin yanı sıra adil yargılama ihlalleri de hak sağlığı sorunudur diyoruz. Adaletin olmadığı bir ülkede hak sağlığının korunabilme olanağının da ortadan kalktığını bir kez daha hatırlatalım. Teşekkür ediyoruz.
Türk Tabipleri Birliği Başkanı Doktor Şebnem Korur Fincancı'ya biz teşekkür ediyoruz. Bugün diğer Merkez Konseyi üyemiz İstanbul Tabip Odası Yönetim Kurulu üyesi, aktivistleri ve Yüksek Onur Kurulu'muzun, Türk Tabipleri Birliği Yüksek Onur Kurulu'muzun İstanbul'daki üyeleri de aramızda. Şimdi Türk Tabipleri Birliği Yüksek Onur Kurulu üyesi, Şeyhmus'la birlikte çalışan çalışma arkadaşı diyelim, Profesör Doktor Taner Gören. Buyurun abi.
Teşekkür ederim. Evet, ben Doktor Şeyhmus Gökalp ile daha önce 2016-2018 Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi'nde birlikte çalıştım 2016-2018 döneminde ve Şeyhmus'u uzun yıllardan beri tanıyorum. Gerçekten nasıl bir insan olduğunu, nasıl bir hekim olduğunu çok yakından gözlemleme imkanım oldu.
Ve biz o dönemde Şeyhmus'la birlikte, diğer arkadaşlarımla birlikte 11 Merkez Konseyi üyesi savaş bir halk sağlığı sorunudur dediğimiz için, böyle bir açıklama yaptığımız için yine bir sabaha karşı evlere baskınlar yapılarak gözaltına alındık ve bir hafta gözaltında tutulduk. Daha sonra yargılandık ve şu anda hepimizin 20'şer ay hapis cezası var ve Yüksek Mahkemede biz bunun sonucunu bir yandan da bekliyoruz. Biz Şeyhmus'la birlikte ve diğer arkadaşlarımla birlikte tüm insanlık için, Türkiye'deki insanlar için ve tüm insanlık için sağlık açısından zararlı olabilecek her türlü şeyi görüp ona karşı bir şeyler yapmak görevimizin olduğunun çok bilincindeyiz ve bu bilinçle hareket ediyoruz. Ve sonraki süreçte Yüksek Onur Kurulu'nda yine bu dönemde Şeyhmus arkadaşımla birlikte çalışma olanağı buldum ve Yüksek Onur Kurulu iyi hekimliğin bir ülkede sürdürülebilmesi için, Türkiye'de tabii sürdürülebilmesi için sağlıkla ilgili olumsuzlukların ilgili, bunlarla ilgili oluşan dosyaların önümüze geldiği ve orada verilen kararların gözden geçirildiği ve iyi hekimlikle ilgili sistemin iyi işlemesi adına çok önemli bir işlev gören bir kurum, bir organ, Türk Tabipleri Birliği'nin bir organı ve burada birlikte çalışıyoruz ve hukukun sağlıkla ilgili alanıyla da ilgilenmiş oluyoruz burada. Ve böyle bir görev yapmakta olan bir insan ve biliyoruz ki hiçbir kanıt yok. Biz kendisinin suçsuz olduğunu kesinlikle biliyoruz, inanıyoruz. Ve bu arkadaşımız şu anda hiçbir şekilde herhangi bir adalet kuralı ile, herhangi bir hukuk kuralı ile, hiçbir insanlık kuralı ile ya da hiçbir dini kuralla da demek istiyorum, açıklanamayacak bir şekilde tutuklanmış durumda ki evrensel hukuk kuralı tutuksuz yargılanmanın esas olduğu şeklinde bu önemli kural da dururken bu şekilde tutuklu olması gerçekten kabul edilebilir bir şey değil ve biz arkadaşımızın bir an önce serbest bırakılması ve tutuksuz olarak yargılanması ve arkadaşımızın aramıza dönmesi ve görevini sürdürmesini istiyoruz. Bunun için 23 Kasım'da tutuklandığından bu yana sürekli bir çaba içindeyiz. Ama ne yazık ki yani kulaklar sağır, gözler görmüyor. Yukarıdaki yönetici ve Yargıyı yönetenler ne yazık ki bu seslerimizi bu zamana kadar hiçbir şekilde işitmek istemediler. Ama biz bunu söylemeye devam edeceğiz. Bu vesileyle ben İstanbul Tabip Odası'na da Şeyhmus arkadaşımla ilgili bu basın açıklaması düzenlediği için de teşekkür etmek istiyorum. Şeyhmus Gökalp suçsuzdur, bir an önce serbest bırakılsın diyoruz. Teşekkür ediyorum.
Türk Tabipleri Birliği Yüksek Onur Kurulu üyesi Doktor Taner Gören'e biz teşekkür ediyoruz. Şimdi İstanbul Tabip Odası olarak hazırladığımız basın açıklamasını İstanbul Tabip Odası Başkanı Profesör Doktor Pınar Sahip sizlerle paylaşacak. Buyurun.
Değerli basın emekçileri, bugün burada İstanbul Tabip Odası ve Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi ve Onur Kurulu olarak Şeyhmus Gökalp'in yanında olduğunu, onun suçsuz olduğunu vurgulamak için bu basın toplantısını yapıyoruz. Bu sorun aslında ülkemizdeki demokrasi ve adalet sorunundan ayrı düşünülemez. Çünkü bugün şu anda biliyorsunuz ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir yasa tartışılmakta. Daha önce bir sürü şehirde belediyelere kayyum atanmakta. Şu anda derneklere ve sisteme kayyum atanması düşünülmekte. Barolar parçalandı. Türk Tabipleri Birliği ile ilgili daha önce hem bir savaş bir halk sağlığı sorunudur dediği için hem de bu sorunu savunduğu için cezalar verildi. Bu konu da ondan bağımsız değildir. Hem Türk Tabipleri Birliği'ne hem sivil toplum kuruluşlarına, meslek odalarına yapılan bu savaştan farklı değildir. Bu nedenle bunu bir bütün olarak ele almak zorundayız. Yeri, adresi belli bir insanın, bir hekimin, bir yalancı şahit sözleriyle tutuksuz yargılanması mümkünken bunları tutuklu yargılanmasını gerçekten kınıyoruz. Biz tek tip bir insan yaratılmasına karşıyız. Çok ses ve tek yürek olmak istiyoruz. Ben şimdi İstanbul Tabip Odası'nın bu konuyla ilgili basın bildirisini sizlere okuyorum. Hepimiz kefiliz suçlusuzluğuna. Doktor Şeyhmus Gökalp serbest bırakılsın. Doktor Şeyhmus Gökalp 2002 Fırat Tıp Fakültesi mezunudur. Diyarbakır Bağlar Belediyesi'ndeki iş yeri hekimliği görevinden kanun hükmünde kararname ile uzaklaştırıldıktan sonra Diyarbakır'da iş yeri hekimi olarak çalışmaktadır. 2014-18 yılları arasında Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi üyesi yapmış. Geçtiğimiz Eylül ayında gerçekleştirilen 72. Büyük Kongre'de Türk Tabipleri Birliği Yüksek Onur Kurulu'na seçilmiştir. Türk Tabipleri Birliği Yüksek Onur Kurulu üyesi Doktor Şeyhmus Gökalp 20 Kasım 2020'de evi basılarak gözaltına alındı. Gözaltı gerekçesi hayatlarında hiç tanışmadıkları, hiç karşılaşmadıkları bir itirafçının ifadeleri olarak gösterildi.
Bu itirafçı 2016 yılında teslim olduğu tarihte çok sayıda kişi hakkında ifade vermişti ve Doktor Şeyhmus Gökalp'in ismi bu ifadelerde yer almıyordu. Nasıl oldu bilinmez, bundan 3 yıl sonra 26 Mart 2019'da aklına gelen yeni itiraflarında başka birçok hekim hakkında olduğu gibi Doktor Şeyhmus Gökalp hakkında da ifadede bulunmuştu. Ancak 2,5 yıl sonra Doktor Şeyhmus Gökalp ifadeye dahi çağrılmamıştı. Bu gerçekler ortadayken Doktor Şeyhmus Gökalp 23 Kasım 2020 günü çıkarıldığı mahkeme tarafından somut hiçbir delile dayalı olmadan tutuklandı. Doktor Şeyhmus Gökalp 34 gündür özgürlüğünden mahrum, 30 gündür Diyarbakır D tipi Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'nda tutuklu. Doktor Şeyhmus Gökalp arkadaşımızdır, dostumuzdur, meslektaşımızdır. Hepimiz tanığıyız. Doktor Şeyhmus Gökalp'in iyi hekimlik değerlerinin savunucusu olduğunun, tanıyan, tanışan herkes bilir Doktor Şeyhmus Gökalp'in iyiliğini, doğruluğunu, dürüstlüğünü. Hepimiz eminiz hiçbir itirafçının, hiçbir ihtirasının Doktor Şeyhmus Gökalp'in beyaz önlüğünü kirletemeyeceğine. Herkes biliyor Doktor Şeyhmus Gökalp'in haksız, hukuksuz bir şekilde işinden, eşinden, çocuklarından, dostlarından, özgürlüğünden yoksun bırakıldığını. Hukuk işlesin. Doktor Şeyhmus Gökalp serbest bırakılsın. Asıl olan tutuksuz yargılamadır. İlkesi uygulansın. Doktor Şeyhmus Gökalp serbest bırakılsın. Vicdan ve hakkaniyet esas alınsın. Doktor Şeyhmus Gökalp serbest bırakılsın. İftiracı gizli tanıkların değil, hekimin sözüne inanılsın. Doktor Şeyhmus Gökalp serbest bırakılsın. Salgında akla ve bilime, yargılamada somut kanıtlara bakılsın. Doktor Şeyhmus Gökalp serbest bırakılsın. Hepimiz kefiliz Doktor Şeyhmus Gökalp'in suçsuzluğuna. İstanbul Tabip Odası Yönetim Kurulu.
İstanbul Tabip Odası Başkanı Doktor Pınar Sahip'e teşekkür ediyoruz. Biz pandemi koşullarında gözeterek masada seyreltik olarak oturmaya çalıştık ama baştan da söyledim. Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi Yüksek Onur Kurulu, İstanbul Tabip Odası Yönetim Kurulu üyeleri, aktivistleri. Kısaca aslında hepimizin ortak tanımını söylersek Doktor Şeyhmus Gökalp'in dostları olarak buradayız. Başka söz kullanmak isteyen arkadaşlarımız olursa da memnun oluruz. Kürsüyü de kullanabilirler.
Peki. Peki o zaman bizim açıklamalarımızı burada bitirelim. Eğer sorular varsa onlara cevap verelim. Buyurun.
Atıf Ala, Doğrusu Haber Portalı'nda değerli hocalarımız dile getirdiler. Tutuksuz yargılanma varken tutuklu yargılanıyor ve isnat edilen net bir delil de olmamasına rağmen. Hocama sormak istiyorum, Pınar Hocama, bu bir susturma mı veya bizden değilse cezasını çeksin mi baskısı mı? Bunu nasıl yorumlamak lazım sizce?
Tabii bu bir demokrasi sorunu. Aslında şu anda tek tip insan yaratmak ve mevcut iktidarın destekleyenler dışında korkutarak herkesten aynı sesin çıkmasını isteniyor. Bu aslında mümkün değildir. Doğanın tabiatına aykırı bir şey. Sonuçta her tür görüşün, her tür sese toplumlarda ihtiyaç vardır. Bu nedenle olduğunu düşünüyoruz, evet.
Başka var mı? Peki çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Ben hukuki olarak da daha doğrusu süreciyle ilgili, yargılama süreciyle ilgili bir bilgiyi de paylaşayım. Yapılan iki itiraz tutukluluğuna yönelik reddedildi. Aslında aynı operasyonda tutuklanan bir başka tutuklu tensiple serbest bırakılmıştı. İtirazlarımızı Türk Tabipleri Birliği hukukçuları, Şeyhmus Gökalp'in avukatları sürdürüyor. Bu arada 10 Şubat gününe duruşma için gün verildi. Ama biz 10 Şubat gününde beklemeden Doktor Şeyhmus Gökalp'in bir an önce serbest bırakılmasını, işine, eşine, çocuklarına, hastalarına ve Yüksek Onur Kurulu'ndaki görevine dönmesini istiyoruz. Katıldığınız için tekrar çok teşekkür ediyoruz.